Herkese selamlar. Umarım keyifleriniz yerindedir. Yine bir hazır sistem videosuyla karşınızdayım ama gördüğünüz gibi bugünkü hazır sistemimiz monitör dahil bir sistem. Fakat yine isterseniz benim monitörüm var, ben sadece bilgisayar almak istiyorum diyorsanız o şekilde de satın alabiliyorsunuz. Ama monitörle birlikte aldığınızda çok daha uygun bir fiyata geliyor totalde. Bu arada bu gördüğünüz sistemi Sinerji Bilgisayar işbirliğiyle topladık. İşlemcisini ve ekran kartını başta söyleyeyim, meraklandırmayayım. AMD tabanlı bir sistem topladık. Hem ekran kartı hem işlemcisi AMD. İşlemci olarak Ryzen 5 5600X kullandık. Grafik kartı olarak da RX 6750 XT kullandık. Yani gayet güzel performans alabileceğiniz, rahatlıkla 2K oyunları oynayabileceğiniz, hatta bazı oyunlarda 4K oynayabileceğiniz bir sistem. Ekstradan şöyle bir artısı daha var. Sıvı soğutmalı bir sistem yaptık ama siz yine sıvı soğutma almadan da alabiliyorsunuz. Yani özelleştirme seçenekleri mümkün. Hani bütçenize göre size hangisi uygunsa ona göre bir ayarlama yapabilirsiniz. Aşağı indiğinizde linke tıkladığınızda tüm bu bahsettiğim seçenekleri göreceksiniz. İçinde gördüğünüz parçalarda da değişiklik yapabiliyorsunuz. Bu gördüğünüz parçalara, bu konfiye mutabık kalmak zorunda değilsiniz. Yani işte ben işlemcisini yükseltmek istiyorum, RAM'ini yükseltmek istiyorum, SSD'si az geldi, bu da yüksek olsun derseniz dediğim gibi değiştirmeler mevcut. Çok fazla uzatmayayım. Teknik özelliklere geçelim. Ardından oyun testi ve diğer testlerle devam edeceğiz. Teknik özelliklerimize işlemciyle başlayalım. AMD Ryzen 5 5600X kullandık. 6 çekirdek ve 12 threads'ten oluşan işlemcimiz base olarak 3.7 GHz frekansında çalışırken Turbo Boost ile 4.6 GHz'e kadar yükselebiliyor. Toplamda 35 MB ön belleğe sahip işlemcimizin TDP değeri ise 65 Watt. İşlemciyi soğutma görevini ise stok fana bırakmadık. Bir sıvı soğutma kullandık. DeepCool markasının Gammax serisinden LE300 modeli. Kendisi 120 mm bir radyatöre sahip bakır plakalı bir sıvı soğutma. Bu arada illa sıvı soğutmayla almak zorunda değilsiniz. Konfigürasyon yani özelleştirme seçenekleri de var. Bu videonun başında bahsettiğim monitörü de çıkartabilirsiniz, sıvı soğutmayı da çıkartabilirsiniz. Biraz daha böyle bütçe dostu hale getirebilirsiniz. Ama ben bu işlemcinin sıvı soğutmayı hak ettiğini düşünüyorum. 5600X performans olarak çok güzel bir işlemci çünkü. Güzel bir soğutma çözümüyle birlikte daha iyi performans alınabilir. Sıvı soğutucumuzun fanının ve pompasının üstünde bir LED aydınlatma mevcut. DeepCool'un bu turkuazımsı rengi var ya, o yanıyor ve çok güzel bir hava katıyor içine. RGB değil bu arada, onu da ekleyeyim. Renkleriyle oynayamıyorsunuz. Statik sabit bir rengi var. Ve gelelim grafik kartımıza. AMD Radeon RX 6750 XT modeli. Grafik kartımız 12 GB'lık GDDR6 bir belleğe sahip. 192 bitlikte bir bellek arayüzüne sahip. Yani AMD ekran kartlarına biraz böyle herkes mesafeli duruyordu. Çünkü belli problemleri vardı. Hem Wattman problemi hem sürücü problemleri. Bunlar böyle son 2 aylık süreçte giderildi yeni güncellemelerle birlikte.
O yüzden bu problemleri yaşamıyorsunuz. Bu arada bu kartın tasarımı ayrı bir güzel. Gayet sade tutulmuş, böyle eski Amerikan arabalarına benzeyen bir tasarım var. Zaten ben şu an konuşurken ekrana gelecek görüntüsü. Yani gayet göze de hitap eden bir tasarım var. Ve kullandığı teknolojileri de oyunlarda deneyeceğim. Zaten göreceksiniz. İşte FSR'ı kullanacağım vesaire gibi. Son olarak da grafik kartımızın girişleri şu an ekrana gelecek. Buradan tek tek okuyabilirsiniz. Ve gelelim anakartımıza. ASRock markasının B450M HDV R4 modeli. MATX formundaki anakartımızın üzerinde iki tane RAM slotu var. Bunlara 32x2 şeklinde maksimum 64 GB'a kadar DDR4 RAM'ler takabiliyorsunuz. Maksimum desteklediği RAM frekansı ise 3200 MHz. RAM kısmında bir şey söyleyeceğim bununla alakalı. Üzerinde bir tane M.2 slotu, 4 tane de SATA girişi mevcut. Şu an anakartımızın tüm girişleri ekrana gelecek. Buradan tek tek okuyabilirsiniz. Gelelim bellek kısmına. GoodRam markasının IRDM Pro modelleri kullanılmış. 2x8 şeklinde toplamda 16 GB'lık RAM'lerimiz var. Maksimum desteklediği frekans ise 3600 MHz. Biraz önce anakartımızın maksimum 3200 MHz desteklediğini söylemiştim. O yüzden RAM'lerin 3600 MHz'ini kullanamıyorsunuz. Maksimum 3200'e kadar çıkabiliyorsunuz. Ama şöyle bir farklılık var. Gecikme değerleri değişiyor. 3600 MHz'de CL18 verirken 3200'de CL16 gecikme değeri alabiliyorsunuz. Birazdan izleyeceğiniz tüm testler zaten 3200 MHz CL16 gecikme değerinde yapıldı. Gelelim depolama kısmına. Yine GoodRam markasının bir ürünü kullanılmış, PX500 modeli. Kendisi 512 GB'lık bir NVMe M.2 SSD. Okuma hızı saniyede 2000 MB, yazma hızı ise 1600 MB. Zaten yine her zamanki gibi SSD hız testi yaptım. Oyun testlerinden sonra göreceksiniz. Bu arada tabii ki teknik özellikler kısmına monitörde koymam gerekiyordu. Çünkü alan kişiler bu monitörün özelliklerini bilmesi gerekiyor. Yine aşağıda açıklama kısmındaki linkte zaten hepsi yazıyor ama ben biraz anlatayım. GameBooster markasının GB2420FF Plus modeli. Düz yani flat bir panele sahip. Kıvrık değil. 23.8 inçlik bir ekran büyüklüğüne sahip Full HD bir monitör. Yani piksel sıralaması 1920'ye 1080 şeklinde. 16'ya 9 bir çerçeve oranı var. Panel teknolojisine gelirsek VA panel kullanılmış. Daha çok oyuncuların kullandığı bir panel türü. Daha yüksek hızlar alabiliyorsunuz. Renk konusuna geldiğimizde bir IPS kadar değil, bir TN kadar da kötü değil. Ama böyle renk düzenleme vesaire gibi işler yapacaksanız çok önereceğim bir monitör değil. Ama günlük işlerinizi rahatlıkla görebileceğiniz, oyun oynarken renklerinden de zevk alabileceğiniz bir monitör. Ama dediğim gibi renk doğruluğu çok iyi olmadığı için renk yapma aşamasında farklı monitörler tercih etmeniz gerekebilir. Ama video edit olsun, Photoshop olsun, eğer renge çok girmiyorsanız kesinlikle kullanabilirsiniz. 1 milisaniye tepkime süresine sahip, 180 Hz'likte bir tazeleme hızı var. Bunun yanında FreeSync ve G-Sync uyumu da var. Yani bu ekran yırtılması dediğimiz muhabbetin önüne geçiyorsunuz bir FPS kısıtlamasına girmeden. Son olarak 300 nitlikte bir parlaklığı var. Bu da bir monitör için normal bir değer. Daha detaylı incelemek isterseniz dediğim gibi linke tıklayabilirsiniz. Ve son olarak da Bu tüm parçaları bir arada toplayan kasamıza gelelim. DeepCool markasının CC560 modeli. Kendisi ATX formuna kadar olan tüm anakartları destekliyor. İçinde toplamda dahili olarak gelen 4 tane fan var ve bu fanların hepsi 120 mm çapında ve ışıklı fanlar. Ama RGB değil, yine tek renk yanıyor. Yine DeepCool markasına ait olduğu için sıvı soğutmamızla birlikte aynı rengi veriyor. O yüzden daha hoş bir görüntü sunuyor. Ve kasamız dahili bir PSU ile geliyor. Bu PSU da 700 wattlık bir güce sahip ve 80 Plus verimlilik sertifikasına da sahip. Yukarı yine radyatör takabiliyorsunuz. Sıvı soğutmalı aldıysanız zaten takabileceğiniz tek yer üst kısım ve bu zaten montajlı bir halde geliyor. Ve bu hizmeti Sinerji Bilgisayar ücretsiz bir şekilde veriyor. Sadece ekran kartını siz takıyorsunuz geldiğinizde. Çünkü sallanan bir parça olduğu için ve sistemlerin genellikle en pahalı parçası olduğu için zarar görmemesi adına bu şekilde yolluyorlar. Bu bahsettiğim dahili 4 fanın 3 tanesi ön tarafta hava girişini sağlarken bir tanesi arka tarafta egzoz görevi görüp hava çıkışını sağlıyor. Evet, teknik özellikler bu kadardı. Şimdi oyun testiyle devam ediyoruz. Evet efendim, tabii ki oyun testimize Valorant'la başlıyoruz. Ayarlara girdim. Görüntüde 1080 oynayacağız. Aslında normalde 2K ve 4K testleri de yapıyorum ama monitörümüz 1080 desteklediği için 1080 oynayacağım ama ben size takribi olarak 2K'da 4K'da ne kadar aldığını zaten söyleyeceğim. Kısıtlamaları kapatıyorum. Grafik kalitesi düşük yapıyordum normalde başlangıçta ama yüksek yapacağım çünkü fark etmiyor gibi bir şey. Zaten çok çok üstünde bir performans alacağız monitörün bize sunduğu hertzin. O yüzden çok abartmaya gerek yok. Ölüm kalım savaşına giriyorum. Bir vandal alınır. Bu arada dediğim gibi 1080p monitörümüz ama tabii ki bu sistem 2K oyunları rahatlıkla oynatacak bir sistem. Hop. Ne oluyor be? Ha, ısınma turu bitti. Yani bu sebeple illa monitör almanız gerekiyorsa bu gördüğünüz monitörü almanıza gerek yok. Özelleştirme seçeneklerinde sizin için daha uygun fiyatlı 2K bir monitör de bulunacak. Ona da bakabilirsiniz. Evet, takriben 450 FPS alıyoruz. Oo. RAM tüketimi de 9 GB civarlarında. Evet, 500'lere de çıkıyor FPS. Bu arada bu oyunu 2K'ya alsanız da şu an alamıyorum dediğim gibi monitörden dolayı. Yine 500 FPS alacaksınız. Niye değişmediğini de söyleyeyim. Şu an işlemciye ağırlık verilerek oynuyor ve maksimum performansı bu şekilde. 2K'ya aldığınızda işlemci biraz kendini kısıp grafik kartına ağırlık veriyor. Grafik kartımız da güçlü olduğu için 1080'de aldığımız performansı alabiliyoruz. Ya konuşurken de hiç çatışamıyorum ha. Aha. 4K'ya girdiğinizde de 300 civarı bir FPS almanız olası. Takribi söylüyorum bu arada ama 2K'da şunu rahatlıkla söyleyeyim, 450-500 FPS alırsınız. Daha öncesinde zaten bu güce yakın benzer konfiglerde bir sürü sistem inceledim. Hepsi 2K'da 1080 ile aynı performansı veriyor. Hatta bazen 2K'da daha yüksek FPS aldığımız oluyor 1080'e göre. Şu an grafik kartı kullanılmıyor neredeyse. Tabii ki kullanılıyor ama çok az. Şu an işi işlemci götürüyor.
2'de 2, hayır, hayır, olamaz. Kesinlikle olamaz. GPU 63 derece, CPU da 55 derece. Gel bakalım prenses. Of. Oğlum ne oldu lan? Ateş edemedim. Arkadan yedik. Tamam ya, bu kadar yeter. Hadi şimdi diğer oyuna geçelim. Evet efendim, şimdi de CS2'ye girdim. Counter Strike 2'ye yani. Şöyle bir ayarlara bakalım. Çok fazla oynamayı tercih etmiyorum çünkü ben bu oyunu sevemedim. Sanırım Valorant'a olan ilgi de çok azalmadı bu oyundan sonra. Yani yanlış da biliyor olabilirim. Biliyorsanız düzeltirseniz sevinirim yorumlarda. Şimdi tam ekran yaptım. Full HD. Yenileme hızını zaten burada da görüyoruz. 180 Hz. Gelişmiş görüntüye geldim. Her şey yüksekte. Evet, oynayabiliriz şimdi. Şu Dust 2'yi de artık kaldırsınlar be. Efsane efsane de sıktı ya. Vay be. <laughs> Tövbeler olsun ya. Allah, nasıl çatışıyorlar. Oğlum ben terörist değil miyim? Herkes tek bunda, doğru. Aa, zoomsuz shot olmadı. Gel prenses gel. Vay be, prensese bak. İki tekliyle aldı bizi. Ben çok kötü oynuyorum şu oyunları ya. Bu arada 230-220 FPS civarında alıyoruz. Babam ya. Ah. Daha dur, doğmadık ya. Aha, keleş. Keleş. RAM tüketimi de 9.5 GB. Ulan yanlış şey almışız ya. Allah kahretsin ya. Nerede benim My Hero? Saklan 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 saklan. Abi çok hareketli olduğu için oyun çok bakamıyorum. Ah, çok saçma hareketler yaptım ya. Bu silah ne, tanımıyorum bile ben bu silahı ya. Of, dayı bayıldı. Oo, pompalıyla çıktık ha, iyi öldürdüler. Hiç oynamak istemiyordum. Yes baba. Evet, ben eskiden mesela bak Counter oynarken hep kafaya nişan almaya çalışırdım. O refleks gitmiş mesela. Heh. Valorant'ta adamın neresine sıkarsan sık öldürüyorsun bir şekilde ama burada kafa çok fark ediyor bak. Direkt çat çat. Şu tribe de hastayım ya. Silahtan bıçağa, bıçaktan silaha. Ah. Oo, dayı hızlı.
Tamam ya, bu kadar yeter. Ya da hadi bir el daha. Ay iğrenç silah. Ha, oyun bitti zaten. Evet, biz hiçbir şey olamadık. Olsun be. Hadi şimdi diğer oyuna. Evet efendim, Hogwarts Legacy oynamadan olmazdı. Bakalım kaç FPS alacağız, ben de merak ediyorum. Evet. Güzel. 120, 130 FPS, 135 FPS bu oyun için gayet iyi ama ayarlara bakmadık tabi. Ayarlara bakalım. Şu an FSR açıkmış. Bunu bir kapatalım öncelikle. Çözünürlük 1080, VSync kapalı, FPS açılan, her şey açık. Evet, 90 FPS civarında alıyoruz. Yine gayet iyi. Bu oyun için yeterli bir hız. Ve 75 FPS ve üstü alırsanız bu oyun akıcı gelir size. Hani öyle FPS oyunlarındaki gibi işte 150 FPS, 200 FPS'e gerek yok. O kadar hareket yok çünkü. Ve o kadar hızlı olmanızı gerektiren bir nişan alma durumu da yok. Aha, gel bakalım. Oğlum üçünü birden kaldırdık ya. Al bakayım sana da. Hadi bakalım Yasin. Salla göbeği. Güzel. Burada da FSR kapalıyken değişken 90'a çıkıyor, 108'e çıkıyor. 90'a iniyor daha doğrusu. Bakın şu an 105'lerde gidiyor. Ayarlarda FSR'ı açalım. FSR 2. Kalite yerine dengeli yapıyorum. Bakalım ne kadar fark edecek. Bu arada görüntüde hiçbir bozulma yok. Onu da söyleyeyim. Yani 100 FPS'ten 125, 140 ne oluyor? Yavaş. <laughs> Yani 105'ten 135'e çıkarttığını düşünürsek yine %30'luk bir FPS artışı diyebiliriz. Arada böyle 150'lere yaklaşıyoruz. Görüntüde bir bozulma yok. Bazen çözünürlük ölçeklendirmeyi ayarladığınızda görüntüde bir bozulma olabiliyor. Şu an bu oyun için yok. Aha. Kurt köpeğine bak. Tamam, sen buradaysan burada da birileri vardır. Kesin vardır. Şurada birileri varsa çatışalım. Yoksa da... Aa tamam, at adamlar burada. O zaman burada bir bela vardır kesin. Bunları ne zaman görsem başıma bir musibet geliyor. Bak ne dedim. Oo, bayağı galava bura. Aga ne oluyor? Sen nereden çıktın be? Niye ölmüyorsun dayı sen? Hadi bakalım. Ya sen başıma sıkıntı yaratacağım benim, ben bir iki dakika uzaklaşıyorum şuradan. Şu canımı doldurup geliyorum oraya. Oo, aşağıda neler yaşanıyor? Menba düşmüşüz be. Şimdi aşağıdakileri halledeceğim, hiç korkmayın. Bırakın beygir herifleri. Ya burada adamlar vardı, neredeler? Siz hallettiniz herhalde onları. Şuraya da giriyorum. Bir şey yoksa kapatıyorum. Evet, sanırım bir şey yok. Tamam, Hogwarts Legacy'de bu kadar yeter. Şimdi son oyun testimize geçelim. Evet efendim, şimdi de Cyberpunk'tayız. Ayarlara giriyorum. Çözünürlüğümüz 1080 yani Full HD. FSR'ı kapatıyorum. Ultra ayarlara getirdim. Işın izleme kapalı ve tamamdır. Of, en sevdiğim araba denk geldi. Kamera açısı ne ya? Bir dakika, bir dakika.
Ya çarpma ya. Ya kapılarını açtım arabanın yanlışlıkla ya. Evet, düzeldi bu arada görüntü ama kapılar açık kaldı. Evet, şu an 80 FPS civarında alıyoruz. İşte FSR kapalı, her şey kapalı. Ultra ayarlardayız 1080p'de. Hiç fena bir FPS değil bu oyun için. Abi şu kapılar sinirimi bozdu ya. Bir dakika şu kenara bir çekelim. Heh. Tamam, şimdi oldu. Evet, RAM tüketimi 10 GB civarlarında, GPU sıcaklığı 75 derece, CPU'da 64 derece. Cyberpunk hem işlemciyi hem de grafik kartını inanılmaz yoran bir oyun. Yani ben ikisini aynı anda bu kadar zorlayan başka bir oyun bilmiyorum. Yani elbet daha fazla grafik kartını zorlayan, daha fazla işlemciyi zorlayan oyunlar var. Fakat ikisini birden bu kadar birlikte yoran bilmiyorum. Bilen varsa yazsın. Muhakkak vardır zaten çok oyun oynamadığım için ama benim oynadığım oyunlar arasında Cyberpunk bunun başını çekiyor. Araba nasıl ama be fişek, ama biz yine yanlış yerlere gidiyoruz. Bizi geri çevirecekler buradan. Hadi neyse gidelim. Evet, grafik belleğimizde de yaklaşık 5.5 GB kullanılıyor. 12 GB'lık yerimiz var zaten. Şu aradan geçiyorum. Arabanın sesi de çok güzel. Geliyor mu size bilmiyorum ama kulaklıktan dinletmeye çalışıyorum. Bak vites atışa bak. At oğlum. Çok iyi. Evet, 85'lere çıktı FPS. Durdurdum. Ayarlara geldim. Hemen bir FSR'ı açalım. Auto yapıyorum. 85 FPS'ti. Şimdi bir bakalım. Evet, direkt 85'ten 113, 110, 105 böyle değişken bir FPS. Yani takribi %20, %25'lik bir artış aldık. Hiç fena değil. Birazdan ışın izlemeyi de açacağım. Ultra ayarlarda. Oy. Ya benim arabam daha güzel de yanından geçtiğimiz araba da çok iyiydi. Şöyle bir arabayı gerçekte yapsalar var ya. Üf, ne satar ha. Evet, şu an acayip şeylere girdik yani. Yansımalar, mansımalar, yerler ıslak mesela, yansımalar gözüküyor. Tam RTX'i açacağımız yer. Ayarlara geldim. Burada gördüğünüz her şeyi Path Tracing hariç açıyorum. Ultra yaptım. Işın izleme ışıklarını da. Evet, oyunun kaderi bayağı değişti. Bakın parlamalar falan, yansımalar tamamen değişti. Ama FPS'te güzel bir düşüşte yarattı. 60 FPS civarında alıyoruz. Oy ya, yapma yapma, hayır. Bu arabanın düzelmesi lazım. Abi ya gitti benim güzel arabam. Şşt, sen benim üstüme mi sürdün biraz önce? Olmazsa bunu alırız ya. Aha. Aa, bu araba da hızlı gibi. Aynen. Bayağı hızlı. Ya şöyle, ışın izlemeyi seviyorum ama bazı ortamlarda. Şu an mesela her yerden bir parlama olduğu için rahatsız etti beni. Yani evet, yansımalar vesaire, mesela Forza Horizon'da böyle bir şey olsa çok güzel olur. İşte çünkü onda bu kadar detay yok. İşte yerden ıslaklık yansıması falan yok. Bunda çok fazla detay olduğu için yorabiliyor. Bir tekrar kapatıp bakacağım. Ha, evet, böyle daha rahat göz ama çok fark var görüntüde ya. Yani mesela yerler o kadar parlamasa, gerçi onları da ayarlayabiliyorsun. Yansımaları kapatalım. Öyle bir deneyelim. Yansımaları kapattım. Okey. Ultra yaptım bunu. Yansımalar kapalı. Evet, şu an daha iyi sanki. Yerdeki o parlamalar gittiğinde daha güzel oldu. Yine benzer FPS alıyoruz bu arada. Bak be, arabanın çizgilerine bak.
Hadi neyse, bu kadar Cyberpunk testi yeter. Şimdi performans testlerine geçelim. Evet efendim, yavaştan incelememizin sonuna geliyoruz. Oyun testlerini ve diğer performans testlerini gördünüz. Nesne olarak bunları size göstermeye çalıştım. Yorumlar tamamen size ait. İşte bu paraya değer değmez yorumlarını aşağı yazabilirsiniz ama ben kendi adıma kesinlikle değeceğini düşünüyorum. Zaten tek tek topladığınıza göre çok çok daha uyguna geliyor. Bunu deneyebilirsiniz işte. Akakçe, Cimri gibi platformlarda en uygun fiyatlı parçalarla bu sistemin fiyatını karşılaştırabilirsiniz. Yani böyle bir sistem aldığınızda sizi uzun yıllar götürecektir. Yani rahatlıkla bu sistem işte bu sıvı soğutmalı haliyle vesaire aldığınızda 6 yıl, 7 yıl, 8 yıl bayağı götürür diye düşünüyorum. Dediğim gibi sistemin linki aşağıda, gerekli özelleştirmeleri yapıp satın alabilirsiniz. Eğer sistemi satın aldıysanız yorumlara aldım gibi bir şeyler yazabilirsiniz. Çok sevinirim. Evet, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yanda iki tane videom çıkacak. Onlardan bir tanesine tıklayarak beni izlemeye devam edebilirsiniz. Kaçıyorum artık ben. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.